Merhaba tarih severler. Aklın Gelişimi dördüncü bölümle sizlerleyiz. Merhaba hocam.
Merhaba, herkese sıcak selamlar.
Hocam, aklın gelişiminde şimdiye kadar göçlerden, yerleşimlerden, ev yapılarından bahsettik. Beslenme düzenine giriş yaptık ama bu beslenme düzeni aklın gelişimini nasıl etkiliyor?
Beslenmenin aklın gelişimine etkisinin çok önemli bir faktör olduğunu söylememiz mümkün. Bunu açmamız gerekecek ama ondan önce biz bundan sonraki bölümleri nasıl götüreceğimizi açmada fayda var. Artık parça parça sorulara yönelik yanıttan çok bir bütün olarak konuyu ele alırsak bu daha işimizi kolaylaştıracak. Şöyle ki aklın gelişebilmesi için hangi aşamalardan geçmemiz gerekiyordu? Bir tekrar edelim kısaca. İnsanın önce kendisini fark etmesi gerekiyordu. Çevresini fark etmesi gerekiyordu. Daha sonra da çevresinin kendi üzerindeki etkilerini ve kendisinin değişimiyle karşıyı nasıl etkilediğini görmesi gerekiyordu. Bunları geçmiş bölümlerde parça parça işlemiştik akıl sıçramasında ve aklın gelişiminin ilk bölümlerinde. Buraya tekrar dönmemizde fayda var. Çünkü aklın gelişmesi dediğimizde ya da aklın ortaya çıkması dediğimizde nelerden bahsediyorduk? Bu sadece bir düşünsel bir olay mı yoksa daha farklı şeyler mi olduğuna inmemiz gerekiyor. Düşünce dediğimiz ya da bizim et dediğimiz, kemik dediğimiz, sinir dediğimiz her şey özünde protein diye aldığımız vücudumuzun şekillenmesine neden olan, vücudumuzun yapımında inşa taşları olan malzemeler. Bu malzemeler nereden tedarik ediliyor? Elbette ki doğadan. Doğadan alırken de bunların vücut tarafından işlenerek çeşitli kimyasal, fiziksel, biyolojik işlemlerden geçirilerek yakıt olarak kullanılacak şekilde ya da vücutta işlendikten sonra dışarıya atılacak şekilde kullanılması. Tabii e, vücudumuzda bunlar nasıl işleniyor dediğimizde, fiziksel olarak alınan bu malzemelerin nasıl işleniyor dendiğimizde kimyasal reaksiyonlar devreye giriyor. Kimyasal reaksiyonlardan sonra ne oluyor diye sorduğumuzda biyolojik reaksiyonlara dönüşüyor. Bu oluşumların hepsi enerji elde etme, yapılacak hareketlerin o enerjiyle şekillenmesi ve benzer olaylar. Öncelikle bunu net olarak bilmemiz gerekiyor. Yani bizi biz yapan tüm değer çevre koşullarıyla ve çevreden aldığımız mineral dediğimiz malzemelerle gerçekleşiyor. Tabii bu malzemeleri alındıktan sonra da fiziksel, biyolojik ve kimyasal reaksiyonlar sonrası ortaya çıkıyor. Peki bu kimyasal dediğimiz ya da biyolojik reaksiyonlar dediğimiz olayları daha basit bir dille anlatmak istersek ne diye adlandırıyoruz? Kimyasal salgılar, biyolojik salgılar gibi. Yani vücudumuzda birçok salgı oluyor.
Sadece hormonlar diyebilir miyiz hocam?
Kısaca hormonlar diyebiliriz. Yani beynin oluşumu, beynin bölgelere ayrılması, yani yönetimsel alanlar oluşturması, O alanların birbirleriyle diyaloğu, iletişimi ve o iletişim sonrası ortaya çıkan ihtiyaç talepleri hormonal salgılarla gerçekleşiyor. Bu gerçekleşme sırasında da tabii ortaya çıkan enerji elektriksel akım olarak nöronlar dediğimiz yapılar, hücrelerle vücudumuzun her tarafına gönderiliyor ve onlarla birlikte de fiziksel hareketlerimiz gerçekleşiyor.
Sinir.
Bu fiziksel hareketlerin ve enerjinin oluşabilmesi için de tekrar tekrar doğadan bu mineralleri alıp onları işleme sisteminin sürmesi gerekiyor. Bunlara bir bütün olarak baktığımızda aklın gelişebilmesinde iklimsel yapının, coğrafi yapının çok önemli bir işlevi olduğunu görüyoruz. Yani şöyle düşünelim, Anadolu'daki mineralsel yapıyla Avrupa'daki mineralsel yapı farklı. Bu farklılık ister istemez de beynin çalışma sistemine de farklı biçimde yansır. İklimsel olarak baktığımızda kutuplarda, kuzeyde yaşayanlarla güneyde yaşayanların ister istemez etkiye vereceği tepkilerin de farklı olduğu, yani uyuma saatlerinden davranış biçimlerine kadar farklı olacağı, aynı zamanda fiziksel görüntülerinin de farklı olacağı.
Mesela hocam buna şeyde örnek verebilir miyiz? Folik asit demir emilimi şeklinde. Buradan gelen farklılık farklı iklimlerde insanların ten renginde farklılıklar oluşmasına neden oluyor. Pigmentlerdeki değişiklikten dolayı. Tamamen demir ve folik asitin kullanımıyla alakalı.
Şimdi bu konulara girdiğimizde, yani terminolojiye ve detaylara girdiğimizde o detaylarda yeterli bilgimiz olmayabilir. Eksik bir bilgi yanlış değerlendirmemize neden olabilir. Ama şunu biliyoruz. Genel işleyiş kapsamında baktığımızda meseleye elbette ki doğadan aldığımız mineraller bizim ten rengimizi de etkiye tepki verişimizden kaynaklanan sebeplerle değişimlere neden oluyor. Demir eksikliği tendeki rengi etkilediği kadar aynı zamanda da kemik yapısındaki bir takım fonksiyonel işlevleri de etkileyecek. İşte coğrafyanın önemi, iklimin önemi burada ön plana çıkıyor. Elbette ki sadece bu değil. Yani örnek olarak bir taş aletin üretimi, o taşın bizdeki düşünce yapımızı farklı biçimlerde nasıl etkilediği konusu yine biraz önce bahsettiğimiz salgıyla ilgili bir olay. Yani insan düşünürken ihtiyaçlarını gidermesi için mutlaka beynin bir salgı sistemini gerçekleştirip işlevsel hale getirmesi gerekiyor. Yani bunu en güzel nerede görebiliyoruz? Neden aşık oluruz konusuna girilecek olursa bu internet aracılığıyla da birçok kitapta da sorgulatıldığında karşımıza çıkar. Yani testosteron duygu patlaması dediğimiz sembollerle etki tepkileşme olayı dediğimiz olayın yoğunlaştığı süreçler. Bu süreçteki o salgılar bize bir modeli kendimize eş olarak seçmeye zorlar ve daha sonra seçtikten sonra da bunun gerçekleşmesi için bir bağlılık hormonu salgılatır. Yani kimyasal bir salgı başlar. O kimyasal salgıların arkasından biyolojik istekler doğar. İşte ben bunu eş seçtim, gelecek kuşaklara kendimi aktarmam için en ideal yapı bu biçiminde.
Bunların oluşabilmesi ilk insansızdan beri var mıydı yok muydu sorusu belki gelecektir bunun ardından. Burada biz bu olayları düzenli olarak götürebilmek için belli kitapları baz alacağız ve bu kitaplar doğrultusunda bağlı kalmadan kitaba daha çok geniş kapsamlı ele alacak olsak da ilk insansızdan insana geçiş ve insandaki bu zihinsel gelişiminin ya da zihinsel kuramların nasıl oluşturulduğu ve nasıl aşama aşama geliştiğini belli bir sistematik içerisinde anlatmaya devam edeceğiz. Bununla ilgili birçok kitap örnek olarak alabiliriz ama elimizde derli toplu olarak en güzel anlatımı yapan kitap örneğinde ben Beyin Evrimi ve Tanrıların Ortaya Çıkışı adlı kitabı baz alacağım. Burada Homo erectus'tan arkaik Homo sapiens ve Homo sapiens'e kadar hangi aşamalarda bunların nasıl düşünme kapasitelerinin olduğu güzel bir biçimde örneklendirilerek anlatılıyor. Tabii buradaki kitabın konusu farklı olması nedeniyle bizim ele alacağımız birçok konu bu kitabın içerisinde yer almıyor. Onun yerine biz başka takviye kitaplardan da, kaynaklardan da, bilgilerden de yararlanarak yol almamıza, bizim ihtiyaçlarımızı karşılayacak yöntemleri bulmaya devam edeceğiz.
Bu kitaplar dışında başka hangi kitapları kaynak olarak alabiliriz?
Şimdi kaynak olarak seçeceğimiz her şey bizim hedefimize ulaşabilmemiz için gerekli olan kitaplar olacak. Beynin gelişimi, aklın gelişimi dediğimiz olayın gerçekleşme aşamalarında mesela sanattan bahsedeceğiz. Sanatın ortaya çıkışından, yani beynin soyutlama özelliğinin bir silah olarak mı ya da seçilmede ya da seçmede bir araç olacağını kullanılabilecek düzeye gelme olarak baktığımızda bu konuda en iyi çalışma yapan kişi Geoffrey Miller isimli bir bilim insanı. Bunun Sevişen Beyin adlı kitabı bu konuda bize bayağı katkı sağlayacak. Yine aynı şekilde bu birikimlerin, oluşan bilgilerin bir sonraki kuşaklara aktarımı konusunda yine Robert Akner dediğimiz memetik kültür konusundan sık sık bahsettik ve bahsetmeye devam edeceğimiz açısından bu kitap da önemli olacak ama memetik kültür biraz ağır bir kitap, terminolojiyi fazla kullanan bir kitap.
Ağır bir kitap hocam. Ben zorlandım.
O nedenle bunu ele alırken daha hızlı, daha basit anlatımlarla aktarmaya çalışacağım. Ama biz bu videolar dışında da kendimizi geliştirmek istiyoruz diyen arkadaşlara Beynin Evrimi ve Tanrıların Ortaya Çıkışı, Sevişen Beyin önemli kitaplar. Bunları okumalarını rahatlıkla okuyabileceklerini söyleyebilirim. Bunların hepsinden de önemli olan Hayatın Kökleri adlı bir kitap var. Burada bilginin ne olduğunu, bilginin nasıl ortaya çıktığını anlatan, biyolojik olarak anlatan bir kitap var. Burada benim en çok hoşuma giden bir söz var. Gerçeğe ulaşmak istiyorsanız, gerçeği bulmak istiyorsanız en yalına inmeniz gerekir sözü. Yani gerçeğe giden yol yalınlıktan geçer. Bunu başarabildiğiniz oranda öğrenme isteklerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Aksi takdirde sadece beyniniz veri topluluğu biçiminde şekillenir. Yani kütüphanemizin zengin olmasını istemiyoruz. Kütüphanemizin bize, yaşamımıza olumlu katkılarda bulunması için kullanmak istiyoruz.
Evet, bu şekilde Doğru kaynağa ulaşmada da sıkıntı yaşıyoruz hocam. Zaten hani bu şekilde kaliteli kitapların çoğu çeviri. Maalesef ülkemizde bu tarz yayınlar çok fazla üretilmiyor bilimsel anlamda. Onların da hangisini nasıl seçeceğiz konusunda bence sıkıntımız var diye düşünüyorum. Yani ben zorlanıyorum. Bir alanda kitap araştırırken bayağı bir kaynağa bakmam gerekiyor. Ondan sonra seçip satın alabiliyorum. Ama o da ne kadar doğru, ne kadar yanlış sürpriz oluyor. Okuduktan sonra bir şeylere karar verebiliyorum.
Zaten burada işlemeye çalıştığımız konu da bu. Aklın gelişimi derken tarihsel sürecin yanı sıra bugünkü aklımızın gelişmesi için de neler yapacağımız olması gerekiyor. Yani bir bilgi bir süs eşyası olmaması gerekiyor. Bilginin yaşam içerisinde kullanılabilir bir şey olması gerekiyor. Bunun için de ne yapmamız gerektiğini kavramamız gerekiyor. Şu an ülkemizin çektiği sıkıntı sadece kaynak seçmede zorluk değil, aynı zamanda kaynakların çok yetersiz olması. Bu açıdan da önereceğim Evrim Ağacı'nın makaleleri var. Evrim Ağacı'nın yakından takip edilmesinde büyük fayda olacağına inanıyorum. Yani kayna- Evet.
Severek, zevkle takip ediyorum.
Yine aynı şekilde Nature dergisi diye hakemli bir dergi var. Yabancı dil olsa bile burada Google çevirisi bile yeterli oluyor ve birçok bilimsel araştırmanın direkt olarak zamanında kaynağından öğrenmemizi sağlatıyor. Yani bu bilgiler bize kütüphanemizin zenginliğinin de çok çok üzerinde doğru, sağlıklı gerçeklere ulaşmamızı sağlatacak şeyler. Şimdi bu bölümü de burada izleyeceğimiz yol çerçevesi içerisinde özetledikten sonra kapatıyoruz. Bundan sonraki videomuzda artık beynin evrimselleşme sürecinde Homo erectus'tan başlayarak nasıl evrimleştiği konusuna gireceğiz. Bu videoları ilgiyle izlediğinizi biliyorum. Bilginin daha sağlıklı bir şekilde gelişmesini istiyorsanız bu videoları beğenmekle yetinmeyip kanalın güçlenmesi için paylaşımlarınızı da bekliyoruz. Şimdiden teşekkürler. Görüşmek üzere.
Çok teşekkürler hocam. Görüşmek üzere.